Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz 7 Mart'ta Anayasa Mahkemesi 31 Temmuz yasasıyla ilgili yapılmış olan başvuruyu değerlendirecek. Bununla ilgili birçok soru geliyor doğal olarak. En çok merak edilenlere cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle tabii ki henüz Anayasa Mahkemesi bunu sadece görüşecek, gündeme aldı. Soru ne? Kabul eder mi? Normal şartlarda bunu tabii ki kabul etmesi gerekir. Fakat daha önce de videoda belirtmiştim, bir önceki videoda, Anayasa Mahkemesi ile AKP arasındaki bu çekişmenin sonucu ne olur onu hiç kimse kestiremiyor. Yani bu ülkede yargıyla ilgili bile, yani en net, en kesin olması gereken sonucu kesinlikle öngörülmesi gereken konu ile ilgili bile kesinlikle hiç kimse bu olacaktır diyemiyor ne yazık ki. O yüzden 7 Mart'ı mecburen bekleyeceğiz. 4'te 4'ler bundan faydalanır mı? İkinci sorumuz. 4'te 4'lerin bu yasadan, daha doğrusu bu başvurunun kabul edilmesi neticesinde yapılacak yeni düzenlemeden faydalanıp faydalanmayacağı çok soruluyor. 4'te 4'lerin bundan faydalanabilmeleri için arkadaşlar 8. Yargı paketinin seçimden sonrasına bırakılan kısmı, yani şimdi adı 9. Yargı paketi oldu ya birdenbire. Orada yer alan işte 4'te 4 yatan çift mükerrirlerin 3/4 yatara çekilip açık cezaevi ve denetimli serbestlik hakkını kazanmaları gerekiyor öncelikle. Onu kazandıktan sonra zaten 31 Temmuz öncesinde cezası kesinleşmiş ve cezaevinde bulunanlar direkt 31 Temmuz yasasından faydalanacaklar. Bunun yanında 31 Temmuz öncesi suç tarihi bulunan fakat 31 Temmuz'dan sonra cezası kesinleşen kişiler AYM kararı olumlu olursa faydalanabilecekler. Bunun devamında arkadaşlar bilinmesi gereken bir şey var. Hemen dışarı çıkamaz hiç kimse. Bu çok soruluyor işte, ne zaman eve gelir? Tamam, eve gelsin istiyorsunuz fakat 31 Temmuz yasasından faydalanan kişilerin en az bir ay, yani 10 yılın altındaysa cezası o da en az bir ay kapalı cezaevinde, en az 3 ayda açık cezaevinde bulunması gerekiyor. Bunu kesinlikle bilin. Aynı şekilde mesela şu anda dışarıda bulunanlar, tutuklu olarak yargılananlar 4'te 4 olmasa bile aynı şekilde bir ay en az kapalı, 3 ayda açıkta bulunmaları gerekiyor.
Buna ilişkin yeni bir düzenleme getirirler mi bilmiyorum AYM kararından sonra. Pek zannetmiyorum ama belli de olmaz yani. Hani insanlar birkaç ay için boşuna içeri girmesin mantığı güdülür mü? Ama hiç zannetmiyorum çünkü 8. yargı paketinden önce de sürekli ne diyordu bakan? Cezasızlık algısını ortadan kaldırmak istiyoruz diye. Yani bunlar da ilk defa cezaevine girecek oldukları için cezaevine girsinler mantığı güdülecektir muhtemelen. Ne tür bir başvuru yapmalıyız şeklinde çok soru geliyor. Şu anda yapılacak bir başvuru yok. Zaten AYM kabul ederse ve 8. yargı paketinin geriye kalan kısmı da yine meclisten aynı şekilde geçerse ki muhtemelen öyle olacak. Sizin yapacağınız bir şey olmayacak. Direkt zaten bunlardan faydalanacaksınız. Çünkü 31 Temmuz'da böyle bir şey oldu. Denetimliye ayrıldıktan sonra yapmanız gereken şeyler olacak. Bu da nedir? Hemen Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne başvurmanız gerekiyor. Denetimli sürenizin, yani o sürecin başlatılması için. Bunu kaçırıp denetimliyi yakan binlerce insan var. İnşallah onlardan birisi olmazsınız. Bunun denetimli serbestlikte şu an bulunanlara bir faydası var mı yok mu şeklinde sorular geliyor. Denetimli serbestlikte bulunanlara faydası şu şekilde olacak. Eğer eski bir cezanız varsa, küçük bir ceza bile olsa, yani bir gün bile yatarı olsa bütün haklarınızı elinizden alıp tekrar cezaevine giriyorsunuz şu anki uygulamada. Bu ortadan kalkmış olacak. Eğer zaten beklediğiniz bir ceza yoksa sizinle alakalı hiçbir durum yok. Denetimli yükümlülüklerinin kaldırılmasıyla ilgili video yapmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi yoğunluk gittikçe artıyor ve AYM bu başvuruyu kabul ederse birdenbire çok daha fazla artacak. Bu sebeple mecbur kalıp denetimli serbestlik yükümlülüklerini kaldırabilir ya da hafifletebilirler. 9. yargı paketi nedir diye çok soru geliyor. 9. yargı paketi diye bir şey yok demiştim. Sadece 8. yargı paketinin seçimden sonraya atılan bölümleri görüşülüp kabul edilecek. 8. yargı paketinin ikinci bölümü şeklinde bunu lanse edemedikleri için mecburen 9. yargı paketi diyorlar. Bu şekilde meclise gelecek ve orada görüşmeler devam edecek. Ehliyet, disiplin ve işte adli sicil affı şu anda gündemde mi? En çok sorulan sorulardan birisi. Kesinlikle gündemde yok. Ve hatta uzlaştırmayı soran arkadaşlar zaten cevap olarak da yazıyorum. Bakan her yerde uzlaştırmayı öve öve bitiremiyor. Şimdi bunun sonucunda insanlar tabii ki ne bekliyorlar? Yani diyorlar ki herhalde uzlaştırma genişleyecek. Bundan kesinlikle başka hiçbir şey anlaşılmaz. Ama maddeler bir geliyor, bakıyorsunuz ki hakaret cezasını uzlaştırmadan kaldırmışlar.
Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler ya. Yani bir şeyi övüyorsunuz, tam tersini yapıyorsunuz. Bunu kimsenin çözme ihtimali yok. Koşullu salıvermesi geri alınanlar, evet onlar da 4'te 4 yatıyor. Fakat kanun maddesinde, daha doğrusu taslakta özellikle kapsam dışı bırakılmışlar. Yani bu bariz bir şekilde yazılı orada. Eğer bu maddede şu ibare bulunsaydı, 4'te 4 yatanlar, yani sadece bu olsaydı koşullu salıvermesi geri alınanlar da bundan faydalanırdı. Fakat orada birebir ne yazıyor? İşte çiftmükerrerler yazıyor. Yani çiftmükerrer olup 4'te 4'e düşenler faydalanacak, koşullu salıvermesi geri alınmış olanlar faydalanamayacaklar. Denetimli yakanlar çok soruyorlar. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Özellikle bunu mahkum yakınları soruyor. Çünkü mahkum olanlar bunu zaten biliyorlardır aslında. Denetim yakanlar demek nedir? Zaten bu haktan faydalanmış demektir. Kendilerine zaten bu hak verilmiş. Şu anda oylanacak olan şey Anayasa Mahkemesi'nde bu haktan faydalanamayanlar olacak. Zaten faydalanmış ama orada da işte suç işlemiş ve denetimi yaktıysa veya işte imzaya gitmemiş veya seminere katılmamış vesaire sebeplerle denetimi yanmış olanlar bundan kesinlikle faydalanamaz. Ha, kimler faydalanır? Nasıl denetimi yanmış olanlar var? Daha önce de hani çok bahsettik ya, bunu konuyu çok konuştuk ya. 31 Temmuz yasasından faydalanmış, denetime çıkmış, erken denetime çıkmış. Fakat çok eski bir cezası geldiği için denetimi yanmış olanlar var. Şimdi bunlar faydalanacaklar. Çünkü 31 Temmuz yasası ile ilgili olarak yapılacak olan değiştirme hükümlü ibaresinin kaldırılması olacak. Ve bu sayede eski cezalarınız, yani kesinleşmemiş cezalarınız da bu kapsam içine dahil edilmiş olacağından eski cezalarınız şu anda kesinleşse dahi siz denetime devam edebileceksiniz. Tabii çok büyük cezalarınız gelirse, denetimi kurtarmazsa yine cezaevine girersiniz. Bunlar dışında arkadaşlar yine sorularınız olursa buradan toptan cevap vermek en mantıklısı oluyor. Çünkü bu sayede zaten soru soranlara, yorumlara bakıp birebir cevap vermeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Ama bu şekilde video yayınladığımızda en azından bundan sonra bu şekilde sorulara gerek kalmaz. Videodan hepsini öğrenmiş olursunuz. İnşallah arkadaşlar 7 Mart akşamı güzel haberlerle buluşuruz.